Ne geldi bize? Atak geldi. Tamam.
Alırız alırız. Burayı alırız. Güzel mi?
Abi kale alıyorum.
Abi taktiğimizi biliyorsun Mert.
Çek.
Aynen.
Ee, Thatcher mı banlayalım gene?
Thatcher ban.
Thatcher ban abi.
Ya ben taktik adına hiçbir şey bilmiyorum bu map'te, ona göre.
Thatcher net.
Ya garajdan giriyoruz
Sen bize uy yeter.
Tamamdır.
işte.
Hiç sıkıntı yok.
Sen bize, sen bize ne yap biliyor musun ortaya? Şimdi sen bize şey yap.
<laughs> Claim
Abi bu match bu, bu map'te de flank yapmıyorum.
Little little.
Geçenkinde
Abi direkt Montagne
abi.
atakta hep bir kişi eksiktiniz.
banlıyorlar ya.
Claymore olan bir karakter al Ferit. Sana, sana söyleyeceğim yere koy.
Tamamdır.
Başka hiçbir şey yapmana gerek yok.
Sonra klavye mouse'u bırak.
Yani
Git yat.
Peki benden Termite mi istiyorsun, Ace mi istiyorsun Maxi?
ben Ace istiyorum.
Ne banlıyoruz?
Okey.
Ya da Termite mi yapsak ya?
Defne banlıyoruz.
Termite'da ben ekstra alabilirim. Clash.
Clash banlayalım.
Clash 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 yani.
Melusi oynamayacaksanız Melusi banlayalım.
Ya Clash abi, Clash ne olur.
Okey.
Melusi.
Bozmayın.
Tamam abi.
Mel Melusi'yi vururuz, kırarız ama
Az önce darladı ya şey bayağı, o yüzden.
Clash hiç geçit vermeyecek bize o kapıdan.
Caveira G G bu arada.
Gitsin, ben burada oynamıyorum Kava'ya.
Mira da ban yiyebilir.
Mira gelebilir.
Yani
Ama Mira'yı onlar da oynuyor ya. Banlamazlar herhalde. Aynen.
Bir an şeyi banlayacaklar diye korktum ya. Neydi onun onun adı?
Frost mu?
Mert'in oynayacağı hayır.
Aruni.
Kali Kali.
Ha, Kali.
Kali Kali.
Banlarlarsa pat.
Atakta onu, ban atakta onu banlayacaklar diye korktum mu?
Kaleyi de oynuyorlar.
Kali'yi
Onları
ellerim buz gibi ya.
toksik oynuyor ya.
on, onları
Purpur da oynuyor. Toxic de oynuyor. Hayır.
aldım Kali'yi.
Ya.
Nerede Kali, nerede oğlum?
Aldım Claymore'umu.
Abi birinin nazarı değdi. Kardan adamım kırıldı.
Lan monitörüm gitti.
Boş ver abi tamam. Anladım abi.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Büyü mü yapıyorlar şu an?
Vallahi şu an siyah ekranım.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım gelecek mi? Bastım düğmesine.
Yani en kötü söyleriz. Aynı ban aynı pick yapar. Bir daha başlarız.
Ha tamam geldi geldi tamam.
Aa, kardan adamım gitti, çok mutsuzum.
Ya Spam Peak'e ölmeyelim, gireriz oradan diye düşünüyorum.
Evet lütfen dikkat edin abi.
Kemal şeylerini harcama abi.
Okey okey. Üst camları atayım mı?
Yukarı üstte Claymore'lar Claymore'lar olacak ya. Hiç gerek yok.
Okey.
Abi şu an galiba takımda bir tane Claymore var.
Bende de var.
Yok Kali, Kali ile sende var.
Ha okey okey okey.
Tamam, hiç girmeyin, hiç girmeyin.
Aynen
Hiç girmeyin.
Ben garaj.
alt kat.
Drone, drone kaybetmeyin, hiç girmeyin. Bak Ferit beni izle. Ben buraya atıyorum.
Ve hadi.
Tamam ben de diğer arkaya atacağım.
Sen de şuraya atıyorsun. Yok orası değil. Şuraya atıyorsun. Şu cama.
Tam oraya atacaktım zaten.
Şuraya değil yani. Tamam.
Yok yok. Orayı biliyorum ya.
Sonra şurada buluşuyoruz.
Tamamdır.
Insertion in five seconds. You found a bomb.
Son dikkat.
Make your way to its location and defuse it.
Abi Bahadır'mış. Bizim Termite nerede? Ha, Ace var. Tamam tamam. Tam peki gitmeyin.
Ya ben hiç kımıldamıyorum.
Burayı kırmış kırmış kırmış.
Şurası kırık, şurası kırık. Evet evet.
Kırmış, C dört atıyor.
Orayı ben kırdım. Sakin, orayı ben kırdım abi.
Ha öyle mi?
Şeyle camını ben kırdım drone'la.
Aklımız çıktı abi. Niye öyle yapıyorsun?
Tamamdır abi, Claymore set.
Tamam şöyle yapıyoruz. Solu kıralım bence. Ne diyorsunuz? Solu kıralım. Soldan girelim.
Aynen.
Sol daha güvenli. Patlatıyorum.
Tamam ben çıkayım şuradan.
Hazır olun.
Okey abi, patlat.
Ace hazır. Elinde tut. Go.
Koyuyor.
Varsa bir tane daha alırız. Yanına.
Drone'layım mı?
Bir drone at atalım.
Drone'dayım.
Kamera attım abi. Biri burada.
Ee, tam burada dört numarada.
Aynen.
Kırdı drone'u.
Bir drone daha getiriyorum.
Orada bir kapı var ileride. Sakın onu kırmayın.
Şurayı castle'lamışlar bu arada.
Bir tane daha var mı? Ace'in zımbırtısı.
Var.
Mira camını atabilir misin?
Ben de atarım. Sa- Sal ben atayım.
Ee, buradan geçerken ölme ihtimalim çok yüksek ama.
Bana bırak, bana bırak. Bana bırak bana. Bekle bir Mira camına bakıyorum. Tamam.
Çok güzel.
Helal.
Patlatın abi. Abi. Heh. Patlat.
Patlıyor.
Bir dakika kaldı.
Tam patladı.
Tamam giriyoruz abi. Şimdi giriyoruz. Hazırlanın.
Airjab atayım mı sola?
Diffuser'ı alın isterseniz benden.
Evet, air jump. Air jump at. Al bak.
You have dropped the defuser. The defuser has been...
Beni koruyun abi. Giriyorum.
Sola airjab'le.
Beni koruyun. Adam yandan bakıyor. Bana bakıyor. Mira camının arkasından bana bakıyor.
Must recover the defuser.
Giriyorum.
Abi.
Mira camının üst- Aa, Mira camına baksanıza biriniz. Mira camında adam var.
Mira camına bakıyor. Biri injur.
Biri, biri gir. Zero gir içeri. Gir içeri. Gir içeri.
Gir artık.
Zero gir içeri. Abi korkma.
fifteen seconds remaining.
Sağdan devam.
One friendly operator remaining. Ten seconds remaining.
Öyle bir sıkıntı vardı abi.
Abi çok C dört almışlar ya.
Full C dört almışlar yani.
Okey okey gidin.
Kaç? üç tane mi dört tane mi patladı C dört? Kaç tane patladı?
Dört tane. Toksi'ye de bayağı vurmuştum da.
Bir kişi demek ki arkadan girse iyi olacakmış ya. Onu düşünmedik.
Evet, direkt hepimiz oradan oynarız dedik de bir kişi arkadan oynasa daha iyi olurmuş.
Şimdi en üst kat gelecek. En üst kat gelecek. O yüzden herkes istediğini alsın bence.
Buraya pek bir taktiğimiz yok zaten abi. Pek sevmediğimiz map yani.
Yapacak bir şey yok. Ona, bana Claymore olan biri var mı karakterinde? Alacak diye demiyorum bak. Al, oynama, oynama, oynayamıyorsan Zero'yu alma.
Ben, ben alıyorum. Ya o Zero'yu oynuyorum ben, seviyorum da.
Oynuyor. Tamam, o zaman sana Claymore atacağın yeri göstereyim. Ora çok önemli. Gerçi bunlar flank demiyor.
Tamam abi.
<laughs> Çok flank atmıyorlar da
Şeyi deneyebiliriz. En üst kat denerlerse ee, e, balkon. Balkonu deneyebiliriz. Bir kişi arkalasın sadece.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ben şu dört numaradan beri darlayacağım. Darlayıp çıkacağım ama.
Hatta dağılalım. İki kişi sadece balkondan girsin. Ben camdan darlayacağım. Öyle yapalım.
Tamam, ben de arkadan darlarım.
Tamam, olur.
bu durumda balkon bana kaldı galiba.
Five drone located bomb.
İki, iki kişi balkondan. Neyse tamam ya. Ben yardıma gelirim abi sana.
Tamam ben varım ya.
Tamam.
Ben gelirim.
Tamam.
Ser
Şuradan gireceğiz.
Sercan ben senleyim.
Okey.
Drone has located a bomb. Insertion in ten seconds.
Drone kaybetmeyin abi.
Five seconds before insertion.
Balkon dediğiniz e, şu Cliffside'ın oradaki yer değil mi?
Bomb's location and defuse it.
Şurası abi. Claymore olan kim varsa gelebilir mi?
Tamam. Ben geliyorum abi.
Şuraya Claymore abi. Şurası çok önemli.
Alt kapı mı? Neresi orası?
Bende de var fazladan, geleyim mi?
Yok, gerek yok abi. Ha, aslında olabilir. Olabilir. Claymore olabilir, evet. Şu ana orta kapıya.
Geliyorum.
Sana işaretledim beş numara.
Balkon neresiydi Mert? Tekrar işaretlesene.
Attım abi.
Onu şöyle koysana.
Çatıdayım şu anda da.
Bak Kemal. Ee, Ferit. Bunu şöyle koysana. Dik olarak.
Tamam abi.
Tamam. Şimdi dağılabiliriz abi.
Sercan.
Gel gel yukarı gel Bahadır. Yok, soru soruyorum cevap yok abi, ben ne yapayım?
Ne? Duymadım. Öldü. Ben bir şey duymadım bu arada.
Ben balkon sandığım yerden giriyorum abi şu anda.
Bakayım. Aynen oradan giriyorsunuz. Orası balkon.
Tamam.
Beni bekle, beni bekle, içeri gireyim.
O kim? Kıran? Ha.
Kanka şurası var. Buraya uzaktan tekli atarsan e, sen bana değilsin değil mi? Tamam. Beni koruman lazım Bahadır.
O ben kırarım.
Koruyacağım.
Ben
B site bu.
Aa.
kırarım. Yeter ki bu, ölmeyin orada. Ben kırarım, tamam.
Gel.
Castle şeyi var da o yüzden.
Tamam tamam. Oraya gidip ayağınızdan vururlar.
Aynen onu düşündüm, yoksa bridge charge vardı.
Evet, oradan oynamayacaksan deseydin bana.
Bahadır camı kollaman lazım senin kanka.
Kanka
Tamam tamam ben camdayım.
oradan girmemin imkanı yok. Çok kötü bakıyorlar oraya.
Tamam. A- acele etmeyin. Acele etmeyin. Daha bir dakikamız var. A- flankleyenler hızlı oynasın bir tık. Çok azıcık.
Anladım abi. Sağında f- var Kemal.
Gireyim mi Sercan?
Aynen o.
Biliyorum abi.
Tamam bu öldü. Plant.
Okey.
Plant plant.
Geldim.
Benim kafamdan mı?
Benim öldüğüm tarafta iki kişi var.
Tamam gösterme. Gösterme. Gösterme.
Defuser is active. Protected at all costs.
Kapı.
Ah.
Op four last stop standing.
Oy yerde sürünerek geliyor.
Eğilerek
Abi. Ya close ya.
sağlık olsun, sağlık olsun. Zaten bilmediğimiz map.
Ya zoru başarıyoruz.
Defuser was disabled.
Kolayı nasıl yapamıyoruz ya?
Mission failed.
Neresi gelecek? Mutfak gelecek o zaman.
Ya asıl e, lobiyi tutacaklar. Ana lobiyi.
Hmm. Ee,
Bunlar site dışına çıkmıyorsa fuse alıp üstten yağdırabilirim.
Fuse alalım. Sledge alalım. Bam güm üstlerini kıralım o zaman.
Tamam ben şeyle oynarım. E, dur random karakter alayım.
Sledge yok da bak alırım.
Tamam Ferit.
Sledge
Kanka o kadar da üst, üst odaklı olmasaydı iki tane var.
Bak aldım abi.
Bakın silah oynayabilecek misin abi onu?
Tamam balyoz balyoz kırılana kadar var ya o damage.
Bak oynayıp duruyor.
Kır abi, her yerini kır.
Bütün tavanı yok ediyorum.
Ya kır. Görürsen arada vurursun. Kır abi. Hepsi içeride duracak çünkü. Hepsi içeride duruyor yani.
Ben en kötü bakla en dışarıdan bakarım. Çok zoom'u var ya.
Sizi bir kişi şeyden flankleyebilir.
To locate a bomb.
E, merdivenden flankleyebilir. Ona dikkat edin.
Şimdi Kemal'le oynuyoruz değil mi üstte?
Siz direkt üste çıkın abi.
Kitchen. Kitchen kitchen göstermeyin tamam. Ben göstereceğim kamera şeyleri de bombaları.
Drone has located a bomb.
Melusi Frost.
Frost trap'lerine dikkat.
Ee, burası ne? Aa, o zaman merdivenden gelecek. Aynen.
Insertion in ten seconds.
Benim kameraya bir bakar mısınız?
Okey.
Buraya dikkat bak. Buraya dikkat.
Five seconds to go.
beş numaraya dikkat.
Tamam, ben geri bakar oynarım.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Valkyrie var.
Abi bir de
Çıkıyorum üstte. Kim geliyor benimle?
ben geliyorum.
Ferit gelecek kanka.
Okey.
De ben. Mi yoksa ben dışarıdan mı oynayayım?
Yok değil mi kimse?
Kanka en son yoktu. Dikkat et.
Varmış.
Devam. Kanka dur bir yağdırayım ben. Beni açma.
Tam yağdırsan.
İyi.
Salla devam.
Flanker öldü. Üst kat flanker rahat.
Öldü.
Tamam, garajdan oynayacağım ben yolu bulabilirsem. Bomba yedim kafama abi.
Biri düştü mü? Evet, biri injure.
Operator standing.
Abi <laughs> tahtanın arasına sıkıştı bombam.
Tek kaldı.
Plant'e gidiyorum. Plant diyorum bak.
Dur, nereden gidiyorsun?
Beni, beni koruyun.
Geliyorum. Çok güzel.
Çok güzel.
Helal.
Op four neutralized. Mission successful.
Kale yapmışlar. Şuraya bak.
La yıldırım gibi yağdırdım yukarıdan ha, böyle bom bom bom.
Hepsi var ya nasıl çil yavrusu gibi kaçışıyor biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Bomba tahtaya sıkışmış ya. Wine,
Ben kafama yedim bir yerden grenade ya, on canım
Kendimi patlat.
Evet, ne yapıyoruz?
kaldı.
Tamam, ne yapıyoruz? Vine mı?
Wine Seller tamam. Bir tane Jäger. Bir tane Bandit. Ya da kaydı bana
Jäger aldım.
Kayıt.
kaydı al.
Bak çok güzel bandit trick yapabilirim.
Mira alıyorum abi.
Ama şeyleri var ha, yapamam. Pardon. Salarım şeyi.
Ne var?
Mira alıyorsun abi. Aruni aldım.
Tamam.
Ben ben de kapkan döndüm.
Ben kaydı yer göstereyim.
E, Bandit kalsaydın keşke. Ben hatch'leri elektriklerdim sadece.
Yalnız bu e, biz bu tarafa çok yükleniyoruz ama bunların arkadan gelme olasılığı çok yüksek.
Ben iki tarafa
Ee,
Abi beni bir bırakın.
kam- şey koyacağım abi, cam koyacağım.
Beni bırakın. Şeyin merdiven tarafında oynuyorum her zaman.
o merdiveni ben tutayım, o kamerayla oynayacağım oraya.
Kanka çok
Jäger aldım kanka onu.
Secure the area. Keep the bomb
çok alışkınım merdivene.
Okey, tamam. Tamam tamam tamam. Al, kamera attım sana buraya.
Okey. Garajın yanındaki merdiven diyorsun değil mi?
İki drone aldım.
Ee, birini garaja atıyorum elektriğimin. Kanka o elektrik yemez değil mi?
Ben, dur onu ben sana söyleyeceğim.
Op four has found a
Aa.
Atma atma.
bomb.
Tamam, bir tane de fazladan at gel. Orayı gör.
Üçünü de buraya atıyorum Max.
Dur orayı gören bir yer gö- söyleyeceğim sana. Çık gelme abi, gelme. beş numara.
İş, tam atıyorum.
Five seconds to insertion.
At buraya abi.
Bura...
Hatch'ler kapalı değil abi.
Kanka şurayı kapalı tutmanızı istiyorum ben sadece sizden.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Hatch'i kapatmaya gidiyorum.
Pingliyorum hatch'i. Ha, o merdiveni mi diyorsun? Okey okey Bahadır, ben burayı diyordum.
Abi arka taraflara dikkat bakın. A tarafını.
Maverick var.
Ben burayı sizin için açıyorum.
Senin bu şeyler neden kapalı ya şu an Mert?
Ne?
Yakınında olduğun için olabilir.
Yakınında değilim ki abi.
Bilmiyorum, bozmuşlardır o zaman.
Adam
Dikkat et, Maverick açıyor üstten.
buradan buradan gelecekler ya.
Ne yapıyor abi? Boydan boya açacak mı orayı üstten?
Pat diye kırılacak o.
A, o şey şey. Pat diye kırılacak info.
Op four located a bomb. Protect it.
Burada da adam var. Sercan hakkı, arkana dikkat.
Tamam.
Biri low, biri low. Bayağı yedi delikten.
Kafayı hemen göstermeyin.
Kıramıyor şu an <laughs> elektriği. Orayı deneyemeyecekler herhalde daha fazla ya.
Ar Finka var bu arada.
Senin yerini biliyor Ferit. Pikleme sakın. Zamanı oynayın abi.
Pikliyor Mira deliğinden.
Abi kaçtım ya. Purpur arka. Helal.
One Op four remaining.
Çok güzel. Defuser burada.
Nerede?
Defuser burada bende. Bende bende gelmeyin.
Geliyorum ben.
Gel çıkmayın abi, çıkma. Site'da kal.
Burada bende, diğeri de bende.
Geliyor mu zaman?
Down to fifteen seconds.
Ten seconds left.
Çok güzel.
Op four eliminated.
Helal.
Mission successful.
Adamları şurada kıymık etti.
O ikinci attan elektrikten giremediler. Wine Cellar'ı kazandık. O zaman e, iki, iki F yapalım.
Aynen alamıyoruz.
iki F'de tamam, bir Frost.
Frost alıyorum.
Castle lazım mı?
Castle lazım, Aruni lazım, Kapkan lazım. Bir de Mute alırız.
Castle aldım.
Aruni aldım. Kapkan ve Mute lazım.
Kapkan aldım.
Bunu alacağım.
Mute lazım.
Mute ala alabilecek var mı? Tamam.
Tamam, Mute aldım.
Bunlar.
Mute'un silahına alışık değilim, o yüzden almıyorum.
Castle'da balkona.
Ee, Sıkıntı.
Bir tane balkona.
Mert arkandayım abi.
Tamam.
Senin attığın yerlere yapıştıracağım ben trapleri.
Aynen öyle.
Jammer özellikle istediğiniz bir yer olursa söyleyin. Bu map'e hiç alışık değilim çünkü.
Protect the bomb.
Abi şuraya hemen bir tane alayım ben sana.
Güzel.
Ne tarafını istiyorsun?
Sola. Buraya. Buraya. Sağa.
Tam. Balkona Castle geldi başka.
Buraya da bir tane.
Bir drone gitti.
Castle.
Castle bir tane buraya. beş numara. Reinforce'layamayacağız. Ben yetişemedim şu an.
Evet, reinforce yapamadık abi.
Ten seconds left.
Hemen bir, bir yerleri reinforce'layayım da abi.
Five seconds.
Tuvalete atıyorum son. Castle'da.
Okey.
Increase surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Her yer mute'lu.
Camlara dikkat. Burayı aç, orayı yapmayın.
Burayı yapmayayım mı Mert?
Şura, burası olur da. Burada da ben tek başımayım. Yapacak bir şey yok.
Bitti ya, bir tane var.
Cama, camı sallayın, camı sallayın. Sercan arkanı açıyorum buradan geçti.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Cam, cam şey yaptı abi, çıktı buradan.
Buradan çıkmamız lazım.
Beni izliyor biri.
Op four found a bomb. You must defend it.
Ben çok kötü sıkıştım burada ya.
Heh.
Alttan merdivende biri.
four located a bomb. Protect it.
Burada Jackal.
Bir de biri var.
dört numarayı göstermeyin koridoru.
Nereye açtılar?
Diffuser bende.
Tamam.
Nerede? Orada. Okey.
Solunda biri var Sercan.
Tamam oraya ben bakıyorum kanka.
Bahadır.
Buraya bakıyorum ben. İki numaraya.
Şurada biri var mı? beşte.
Bilmiyorum.
Beşte biri yok yok.
Burada bir Zofia var.
Çıktı biri, biri çıktı oğlum.
Nasıl biri çıktı oğlum orası şey.
Vurdum. Tamam.
Hatch'li.
Nereden öldün Ferit?
Ee, Sercan'ın baktığı kapıda Zofia.
Tamam. Kim o? Purpur mu?
Yok, Ppundi midir nedir o?
Abi diffuser burada, çok zorlamayın.
Nerede defuser?
Ben de.
Üç numara.
Düşürdüm diffuser'ı.
Op four, last stop standing.
Helal.
Tamam, bir Zofia kaldı. Piklemeyelim fazla.
Bahadır arkana bak, ben bak ya da şuraya bak. Dört numaraya bak. Merdivene bakıyorum ben. Çok güzel,
Op four
Çok güzel abi.
çok güzel.
Çok güzel.
eliminated. Mission successful.
Orası.
Şurada bir ses duydum. Nereden geldiğini anlamadım. Evet defanssız abi hala maç point güzel.
Kitchen
Ee, bar mı yapsak abi? Ne diyorsunuz?
barı tutamayabiliriz. O kapıyı tutmamız çok zor olur. Üstten tutmayı çalışırız. Tutamayız gibi.
Tamam, kitchen nasıl tutacağız? Söyle alayım ne istiyorsan.
Abi üst katı tutacağız ya. Hani onlar üst kata giremeyecek. Yani oraya girmenin tek yolu üst katı tutmak. Avroni
Ben Melusi alıp altta mı durayım?
Mel Melusi'ye gerek yok burada.
Kayıt lazım mı?
Kayıt kayıt ve aynen lazım. Kayıt alırsın.
Yager aldım üstte her ihtimale karşı.
Kapkan alıyorum.
Kapkan tamam. Tamam do
Aa, kanka kusura bak.
Abi bir şey söylemediniz.
olur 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 tamam.
Abi doktor iyidir.
Olur iyi.
Kanka ben bir şey alıyorum derken gidip onu piklemeyin. Random'a düşüyor sonra.
Vallahi son, son saniye tam tıkladım, sen söyledin, sonra dönemedim.
Tamam.
Okey.
Şunu
Tamam, doktoru güzel ya.
Ya güzel de kötü bir şey gelmedi Allah'tan.
Secure the bombs.
şimdi elektriği ben yukarıdan söyleyeceğim.
Tamam, okey okey, problem yok.
Sen çık abi vardır yukarı.
Yapıyorum.
Op four located a bomb. Protect it. Op four has located a bomb.
Ben bir,
Yukarıda,
Ready for assault.
bir odaya koyacağım full Jaeger şeylerimi.
yukarıdayım.
Şurası beş numara.
Çok ulu ortama bak. Attım.
At at.
Evet.
Tuttu mu?
Tuttu mu?
Çalıştı mı şu an?
Yok.
Çalış.
Hayır.
Tamam getir o zaman, getir getir.
Down to ten seconds.
En önemli yer abi. Şurayı peeklemeyin.
Five seconds to insertion.
Kapat abi buraları.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Var mı kapkan şeyi?
Bir tane var.
Bu.
Tam bir buraya buraya fullleyeyim mi?
Kapatmayın abi.
Bu köşeyi.
Fulle fulle.
Tamam abi. Üst kata, üst kata birileri çıksın. Üst kata ele geçirmesinler. Sıkıntı.
Ben içerideyim abi. Doktorum zaten.
Tamam. Ben en alt kattayım.
Hızlı oynayabilecekler çıksın üst kata.
Fark.
Evet, diğer herkes benimle beraber içeride.
Geliyor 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 geliyor. Merdivende. Üst katı merdivende. Pingledim.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Zofia.
dört numarada Zofia. dört numarada.
Health H P. Üst katın merdivende.
Hepsi bu tarafta. Hepsi bu tarafta.
Hepsi Zofia'nın olduğu yerde. Max altında.
Bana geliyorlar şu an.
Kartal kal.
Defuser düştü.
Öyle ama artık. Biri çok low.
Op four, last operator standing.
Tamam, öbürü bu odada çok low. Gösterme abi.
Op four eliminated.
Süpersiniz.
Mission successful.
Üçü de oynayalım ya.
Bitmedi mi?
Ya bitti de işte.
Ha şey olarak. Okey, anladım.
Ya best of three üzerinden bitti.
Ya ben defansın üçünü oynayalım dedi sandım, ben ondan bitirdim.